Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Evet arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yeni gelen promo kod göstereceğim. Arkadaşlar bir iyi bir kötü haberim var. Yani kötü haberim yok da iyi haberim var diyelim. Roblox 10 yaşındaymış, 14'e girdi. Hemen onu hemen girelim. Nereden giriyoruz? Tabii de şöyle şuradan bir çıkalım. Durun arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. İlk önce Google'a yani bilgisayarda da olabilir, tablet, telefon. Ama arkadaşlar ilk önce size bir tane dikkat edeceğiniz şeyi söyleyeceğim. Arkadaşlar her şeyden önce şey yapmanız lazım. Eski yani şimdiki hesabınızı eski hesabınızdan şifrenizi hatırlıyorsanız S yazın. Şifre hatırlayan olur belki. Şuraya promo Roblox girecek. Roblox'tan login'e tıklayıp eski hesabınıza bağlanacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Bağlanmanız da olur, bağlanmanız da olur da tam bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bir saniye su tarzı yapabilirsek. Şarjı. Evet, çok güzel, tamamdır. Ah, güzel değil. Dur. Dur. Oo. Tamam, oluyor. İlk önce arkadaşlar promo koda giriyoruz. Ne demek istediğimi anladıysanız. Buraya yazdığımı yazıyorsunuz. Yani buraya yazdığımı yazıyorsunuz. Growing Together. Bunu yazın arkadaşlar. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Ben bekleyeceğim. Uzun videoyu tutmamaya çalışacağım. Hemen tıklıyoruz. Gördüğünüz promo kod başarıyla gerçekleşti. Ne geldi hemen bir bakalım. 2 dakikalığına. Hesaptan çıktım da. Ya da kısacık isterseniz numara girmiştim değil mi? Evet. Yazılıyor. Ne verdi diye soracaksak hemen bir bakalım. Arkadaşlar eski hesabımdayım. Yani diğer hesabımdayım. Arkadaşlar umarım videomu beğenip abone oluyorsunuzdur. Oluyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz. Buralarda olmaz. Collecting'den olur. Eskiden mi oluyor?
Bunda da değil. Arkadaşlar birazdan bu kodları da göstereceğim sizlere. Arkadaşlar böyle size güzel bir pelerin geliyor. Ben diğer hesabımda denediğim için yani Kilakan hesabında denediğim için ona inanmazsınız diye diğer hesabıma geçtim yaptım. 14 yaşında. Aha, böyle pelerin alabiliyorsunuz. Şimdi sıradaki kodları geçelim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Eski hesabıma bağlandım gördüğünüz üzere. Hemen sıradaki koda geçiyoruz. Yazdım yazın arkadaşlar. CP olabilirsen çok güzel olacaktı. Şarj olmuyor. Gözünü sevdiğim olmuyor. Gözünü seveyim ol. Şunu yapayım arkadaşlar, sadece hemen yapacağım daha. Aman sen de ya. Peki ya. Kulağıma takacağım. Bir saniye arkadaşlar hemen yapacağım. Bekle. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Hemen şöyle spander. Of Sazet of. Arkadaşlar şunu hemen yapıp geliyor. Tamam oluyor. Spider. Arkadaşlar yazdım yazdım. Spider kulağı. Bu size şey veriyor. Bir tane daha kodumuz var arkadaşlar. Size bir tane örümcekli bir tane kola veriyor. Hemen diğer kodumuzu ediyorum. Twitter Roblox. Nasıl ya? Dünya yazdık sanırım. R olmayacaktı bir tane. Arkadaşlar şöyle bir yapsak olur mu? Ha. Tamam. Bunu sil. O zaman dur. Twitter Roblox böyle mi olacak? Arkadaşlar o kodu hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Buldum sonunda.
Şöyle Roblox. Nasıl ya? Arkası bir kere bakıp geliyorum. Arkası geri döndüm. Umarım bu sefer doğru yazarım. Twitter yani tweet Roblox. İnşallah doğrudur. Heh. Sonunda arkadaşlar bu size şey veriyor. Hemen şey geri duruyorum. Hemen eski hesaba dönüyorum. Yani Hile Hakan hesaba hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yazdığımız siz bu kodlar size şey bunlar veriyor. Hemen göstereyim. Açılırsa hızlıca. Şaka şaka. Hemen göstereyim arkadaşlar size. İlk önce şuraya bir oturayım. Tamamdır, çok güzel. Görev başarılı. Şöyle biraz ileri salacağım çünkü. Arkadaşlar yeni gelen kodları size göstermeye çalışıp duruyorum en geldiğince. Arkadaşlar Twitter Club böyle bir size böyle örümcekli güzel bir şey veriyor. Desinize. Desinize ya, isminizi çıkartamadım. Ne veriyordu ya? Heh. Spider Kola işte şöyle bir tane size pet veriyor. İşte örümcekli kola yani. Örümcekli kola. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunlar size en çok yakışacak renkler ne söyleyeyim mi? Siyah ve mor. Bunlar size yakışacak. Bu ise mavi. Böyle bu Twitter kuşu. Böyle tatlı bir ağız açmış böyle masum masum bakan bir kişi. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoş bir sonraki, pardon arkadaşlar, size bir şey gösterecektim. Çok özür dilerim. Arkadaşlar birçoğunuz ya da onu sonraki videoda göstereyim. Arkadaşlar size birkaç tane daha promo kod, birkaç tane daha evetler var. Onu bayağı bir önceki videolarda bakabilirsiniz. Merak edenler, izlemeyenler bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bye. Şöyle yapalım. Tamamdır.